Merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bu kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu eğlenceli videomuzda balon patlatmaca oynayacağız. İki yarışmacımız var. Birincisi İbrahim, ikincisi Sedat. Hazır mıyız? Evet. Bu arada bu yarışmayı kazanana hiçbir şey yok. Onu da söyleyelim. Hazır dediğimde ve başla dediğimde çıkacaksınız, tamam mı? İki, üç. Evet. Bir bir. Skor bir bir. İki bir. Sedat iki bir. Sedat iki. Sedat üç. Üç bir. Sedat dört bir. Dört iki. Sedat dört. İbrahim bir. Sedat beş. İnanılmaz. Sedat beş. İbrahim üç. Sedat altı. İbrahim üç. Sedat yedi. İbrahim dört. Sedat sekiz. İbrahim. Sedat, Sedat dokuz. İbrahim. Sedat dokuz. Sedat on. İbrahim dört. Beş oldu İbrahim. Sedat on bir. İbrahim. İbrahim. Bu oyunda kazananımız Sedat. Tebrik ediyoruz. Dediğimiz gibi ödül yok. Alkışlayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.